Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün bu görmüş olduğunuz oto teybini Tofaş Doğan Slx model arabamıza bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle kutusunu şöyle göstereyim. dört çarpı elli watt falan. Bu özelliklerini farklı bir videoda hepsini anlatacağım. Çünkü bu uygulaması falan da var. Şöyle göstereyim. Ben vakit kaybetmeden hemen teybi bağlamaya başlıyorum. Öncelikle teybi bağlamadan önce daha önce arabamızda oto teyp yokmuş gibi tamamen tüm kabloları çıkaracağız, sökeceğiz. Çünkü böyle bir video hazırlamamıştım. Daha önce başka teyp videolarım var ama hep böyle eski teybi söküp yenisini bağlamıştık. Şu an hoparlör kablolarımız da yok. Elektrik, şasi kablosu da yok. Onları da iptal edeceğiz. Şöyle komple hepsini sökeyim. Ve size nasıl kabloları nasıl bulacağımızı göstereceğim. Hoparlör kabloları nasıl bulacağınızı göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi eski tesisatı komple söktüm. Şu an hangisi elektrik, hangisi hoparlör kablosu falan bunu tabii ki de bilemiyoruz. Bunları tek tek ölçmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle bir ölçü aletinizin olması gerekiyor. Şöyle. Bunlar çok pahalı bir şey değil. Şöyle seksen doksan liralık en uygunu tabii malzemeler. Kontrol kalemi tarzı şeyler de kullanabilirsiniz. Ben daha fazla elektronik iş yaptığım için, yani arabayla ilgilendiğim için böyle ölçü aleti kullanıyorum. Şuradan voltajını, voltaj ölçme yerine getirip voltajlarını ölçebiliriz. Öncelikle elektriği bulacağız. Şimdi arkadaşlar on iki voltu bulmak için öncelikle e, genelde siyah olan kablo, yani arabadan gelen siyah kablo şasi kablosu olur, eksi kablosu olur. Böyle sarı veya kırmızı gelen kabloda ya da kalın kahverengi falan da olabilir. Onlar da genelde artı kablosu olur. Şimdi bizim artı kablomuza bakacağız. Şöyle yani tahminen tahmin yürüteceğiz. Şurada bir tane kalın kablo görüyorsunuz. Bakın kahverengi. Çok uzakta kalmış. Çünkü ben demin söktüm onu. Başka ne, hangi kablolar olabilir? Şöyle hani ne bileyim iki renkli kablolar varsa çizgili, onlar zaten artı kablosu falan değildir. Şöyle görüyorsunuz. Yeşil, siyah, yeşil falan. Şöyle ince bir kırmızı kablo var. Bu da elektrik olabilir. Bunu da deneyeceğiz. Şöyle çizgili görüyorsunuz, kırmızı, siyah var. Bu da elektrik olabilir. Ama şu beyazla bağlantılı olduğu için aynı yerden geliyor. Bu muhtemelen hoparlör kablosu olarak e, hani düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle şey kablomuz falan da var. Radyo kablosu, anten kablosu. Şimdi öncelikle şuradan bir zaten şase e, alınan yerler belli oluyor. Şasiyi almışlar daha önce. Şu görmüş olduğunuz ucu şöyle buna değdireceğiz. Bir de kırmızı uca artı kablosunu bulduğumuzda elektrik kablosunu ve şasi kablosunu bulmuş olacağız. Şimdi onu nereden bulabiliriz? Şurada arkada şöyle kahverengi görünüyor.
Ama uzakta görünüyor. Onu ben şöyle alt tarafa alabilir miyim? Ayrıca sağa sola değdirdiğimizde o şey oluyor. Bilginiz olsun. Elektrik veriyor. Şöyle artıya değdirdiğimde gördüğünüz gibi on iki volt kablo geliyor. Bu kısa olduğu için ben bunu uzatmam gerekecek. Sizde de kısa oldu, olursa eğer uzatmanız gerekecek. Bazen kısa olmuyor. Gördüğünüz gibi on iki volt buradan alabiliyoruz. Ayrıca şöyle göstereyim. Bu ucu kontağınıza falan bağladığınızda şöyle yine yani kontak ucuna, kontak arabanın kontağını taktığınız yere de bağladığınızda oradan da şase alabiliyor. Gördüğünüz gibi gene on iki volt oradan veriyor. Tam net görünmedi ama kontak ucuna bağlayacaksınız. Tamam, bizim şasemiz var zaten. O da kısa. Onu da uzatmışlar daha önce. Ben onu tekrar bağlantısını yenileyeceğim. Şimdi elektriği bulduğumuza göre şunu şuradan kaldıralım. Şöyle kapatalım. Şimdi elektrik bu. Sizde bant, yan keski, ondan sonra birazcık kablo, onlar olması gerekiyor. Bağlantı yapmak istiyorsanız. Arkadaşlar hiç eliniz yatkın değilse, bu işlerden anlamıyorsanız lütfen bağlamayın. Çünkü yanlış bağladığınızda teybiniz yanıyor. Bilginiz olsun. Şimdi bu kabloları uzatacağız. Şimdi elimizde kırmızı ve e, siyah kablo olması lazım. Şöyle bir siyah kablom var. Şöyle bir tarafı kırmızı çizgili. Görmüş olduğunuz gibi bu kırmızı çizgili. Bunu artı yapacağım. Şu da simsiyah. Bunu da eksi yapacağım. Bize ne kadar lazım? Şöyle iki karış falan yeterli. Şimdi en basit yöntemle gösteriyorum arkadaşlar. Daha profesyonel e, işlem, işlemler yapabilirsiniz. Bunlara lehim falan yapabilirsiniz. Şunu şase kablosu demiştik. Bunu güzel bir bağlantı yapalım. Bunları güzelce bağlamayı ve güzelce bantlamayı unutmayın. Yoksa böyle lakadan, tümsekten geçtiğinizde arabanızın teybi kapanıp açılabilir. Şimdi şase kablosunu bulduk. Bantladık. Şöyle bantlayalım. Artı kablosunu bantlıyoruz. Bağlayıp. Onu şuradan aldım çünkü buradan yetişemedi. Birazdan içeri alacağım. Şöyle bunda görünüyor mu? Şöyle de yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu kablomuz şasi kablosu oldu, düz siyah. Şu kablomuz da kırmızı çizgili olan da artı kablosu oldu. Ben şimdi teybi hemen çıkaracağım yerinden ve size denemek için göstereceğim. Şöyle ürün e, jelatinli falan geliyor arkadaşlar. Naylonun içinde. Ben bu ürünü beğenirsem linkini açıklamaya bırakırım. Linkini her türlü açıklamaya bırakırım. Beğenmezsem de hani tavsiye etmezsem de söylerim almayın diye. Şimdi her soket birbirine benzer olmuyor arkadaşlar. Bunlar şöyle ikili soketler. Bize şu an gerekli olan soket şu soket. Bu elektrik akımını sağlayan soket. Ve bize gerekli olan da sarı, kırmızı ve siyah olacak. Bunların ucunu açalım. Mavi de amfi kablosu, anten kablosu diye geçiyor. Şimdilik maviye gerek yok. Şunlar ucu açıkmış zaten.
Şöyle açtığımızda açılıyor. Heh. Şimdi teybimizin sürekli bağlanmasını istediğimiz için bunun ikisini bir, bir arada bağlayacağız. Eğer kontaktan çalışmasını isteseydik ve bir de kontak kablosu gelseydi eğer arabamızdan, sarıyı elektriğe, kırmızıyı da kontağa bağlayacaktık. Demin bağlantı yaptığımız uçları da şöyle açıyoruz, uçlarını şöyle. Şimdi şu sarı kırmızı elektrik kablosunu şuraya, kırmızı çizgili olan, yani elektrik arabamızdan gelen elektrik kablosuna bağlıyoruz. Siyah kabloyu da yine arabamızdan gelen siyah kabloya, şasi kablosuna bağlıyoruz. Eksi kablosu bu. Biri eksi, biri artı olacak. Bu kadar basit aslında. Bunlar direkt elektrikten geliyor arkadaşlar. Kontak açık da olsa, araba çalışsa da çalışmasa da teybimiz çalışacak. Şu bağlantıları birbirine işte değdirmeyelim. Denedikten sonra bantlamasını yapacağız. Şimdi bir çalışacak mı onu deneyelim. Şöyle soket şurada alt kısımda. Gördüğünüz gibi ikili soket. Biz alttakine bağlayacağız. Çünkü bize şu bağlantı gerekiyor. Gördüğünüz gibi hemen çalıştı. Şuradan da açılıyor. Şuradan da ses falan açılıyor. Tamam. Şimdi teybimiz çalıştı arkadaşlar. Elektrik geldi. Evet, soketimizi tekrar çıkaralım. Ve bu elektrik kablosunu falan bantlayalım güzelce. Evet, gördüğünüz gibi artı kablosu şu üstteki, eksi kablosu da bu. Bunların bağlantısını yaptık ve bantladık arkadaşlar. Bunlarla işimiz bitti. Şimdi geriye kaldı hoparlör kabloları. Şimdi bizim arabamızda iki tane hoparlör var. İki tane sadece ön kapılarda var. İki tane ön kapıya hoparlör bağlayacağız. Ben de şöyle daha önceden bir hoparlör vardı. Şöyle bağlantısını görüyorsunuz. Zaten bunların üstünde artı eksi yazıyor. Şimdi bunların bağlantısını yapacağız. Önce bunları arabaya bağlayacağız. Kablo uçlarına bağlayacağız. Sonra buradan bulmaya çalışacağız. Buradan toplamda sekiz tane kablo geliyor. Bunların iki tanesi, bunların dört tanesi ön sağ ve sol. dört tanesi de arkaya gider. Genelde tüm arabalarda bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi önce bir hoparlörümüzü bağlayalım. Kapımızı açtığımızda, yani şöyle cepliğimizi söktüğümüzde arkadaşlar, şöyle iki tane kablo görüyorsunuz. Bunlar zaten daha önce hoparlör kablosu olarak bağlanmış. Arabanızda orijinal kabloysa şu kablolar vardır. Sizdekiler farklı renktir. Bundakiler bu renk. Şimdi bakalım hangi renkmiş. Burada mor siyah bir kablo var. Burada da pembe ve üstü siyah çizgili bir kablo var. Şimdi bunların bağlantısını hoparlörün burasına yapacağız. Artı eksisini belirleyelim. Yani pembe olanı artı yapalım, diğerini eksi yapalım. Ki zaten teyipten de bağlarken orayı seçeceğiz. Şimdi ben bağlayayım hemen.
Evet, şöyle bir basit bir bağlantı yaptık. Bunları birazdan bantlayacağız. Arkadaşlar bu gördüğünüz hoparlör ikinci el. Siz sıfır kullanacak olsanız yine aynı soketlere bağlıyorsunuz. Bu ikinci el olsa da sıfır olsa da zaten çalışması lazım. Çalıştıktan sonra bir problem yok. Şöyle bağlantıyı göstereyim. Şimdi buradaki bu pembe ve siyah kabloyu, pembe çizgili siyah ve mor çizgili siyah kabloyu teybin bağlantı yerinden bulmamız lazım. Şimdi burada kısa kaldığı için belki uzatılmış da olabilir. Şöyle bakacağız. Şöyle bakıyoruz, kırmızı ve beyaz. O yok. Şöyle şuraya bakıyoruz. Farklı bir kablo var. Bu da değil. Şimdi nerede diye bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oradan kısa kaldığı için uzatılmış ve belli olmuyor. Yani sizin arabanızda da muhtemelen böyle olabilir. Şöyle bu renkleri bulduk diye aa, hoparlör kablosu yokmuş demeyin. Bakın eklemişler buradan daha önce ve mor kabloyla pembe kablo burada görünüyor. Şimdi bunlar e, kısa kaldığı için tekrar uzatılması lazım. Ben şu soketleri falan yenileyim ya da o şekilde de yapabilirim. Hiç gerek yok arkadaşlar. Direkt bunu bağlantısını yapayım soketimize ve temiz bir iş olsun. iki üç defa ek olmasın. Bu arada yeri gelmişken çok ek yapmamaya çalışalım. Bu kablolarda çok ek olursa parazit vesaire gibi şeyler olur. Sesi net alamazsınız. Gerekirse bu kabloyu komple değiştirmemiz gerekiyor ama arabanın orijinal kablosu bu. Gayet de kaliteli. O yüzden değiştirmeye gerek duymuyorum ben. Şöyle şu bağlantıları yenileyelim. Demin teybe şu bağlantıyı yapmıştık. Gördüğünüz gibi. Diğer soketimiz vardı. Bu sokette hoparlör soket arkadaşlar. Şimdi orada bir mor olduğu için ben mora bağlayacağım. Burada hiçbir şey fark etmiyor. Hepsi aynı çıkışı veriyor. dört çarpı elli, dört çarpı kırk beş watt. Buradan istediğiniz, istediğiniz rengi belirleyebilirsiniz. Ben moru seçiyorum. Bunlar da şöyle detaylı bir şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi mor siyah ve düz mor. Diğer e, morla griyi falan bağlamıyorsunuz. Yeşille işte beyazı falan bağlamıyorsunuz. Bunlar ayrı ayrı dört tane çıkış. Her, hepsinin rengi farklı gördüğünüz gibi. Biz mora bağlayacağız. Diğer e, soldaki kapıyı da e, atıyorum yeşile bağlayabiliriz. Şimdi bunların ucunu açıp şuna bağlayacağız. Burada da dikkat etmeniz gereken yer arkadaşlar, çizgili olan eksi oluyor. Düz mor olan da artı oluyor. Biz burada neyi belirlemiştik artı olarak? Mor olanı artı belirlemişiz. Pembe olanı eksi belirlemişiz. Burada da çizgili moru eksiye bağlayacağız. Normal moru, düz çizgisiz moru da normal mora, siyaha bağlayacağız arkadaşlar. Hemen ben bağlantısını yapıyorum. Evet, hemen şöyle göstereyim. Mor çizgiliyi pembeye bağladık. Düz mor olanı da mor siyaha bağladık arkadaşlar. Hemen bağlantımız bu şekilde. Şimdi elektrik soketiyle bunu beraber bağlayacağız. Hoparlörümüz çalışıyor mu çalışmıyor mu onu test edeceğiz. Evet, şimdi soketlerimizi bağladık. Sizlerle beraber deneyeyim bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi Hoparlörümüzden ses geliyor. Bağlantıları da artısı eksisi her şeyi tam. Evet. Şimdi diğer hoparlörü bulacağız arkadaşlar. Diğer hoparlörü bağlayalım. Evet, bu kapımıza geldiğimizde şöyle göstereyim detaylı. Arkadaşlar yine iki tane kabloyu görüyorsunuz. Biri kırmızı, biri beyaz diyebiliriz bunlara. Bunları gördük. Bunların bağlantısını yapacağız. Şuradan da kırmızı beyaz kablo var mı? Zaten çok kablo kalmadı. Arkalara ve önlere gidiyor sadece. Toplam üç. Yani altı tane kablo kaldı. Çiftli. Gördüğünüz gibi şurada zaten beyaz ve kırmızı kablo var. Yani normalde arabalarda daha basit oluyor. Zaten eski teybi söküp yenisini taktığınızda bu hoparlör kabloları bağlantılı olacak. Ben zor olanı göstermeye çalışıyorum. Hani zor yani belki hiç teyip yok. Hoparlör kablolarını bulmaya çalışıyorsunuz. O şekilde göstermeye çalışıyorum. Şimdi orada kırmızı beyaz kablo olmayabilirdi. Daha doğrusu bu bağlantı, şöyle göstereyim. Bu bağlantı kısa kalmış ve uzatılmış olabilirdi. Şuralarda ek olabilir. Üst taraflarda ona bakmanız lazım. Ve gerçekten hoparlör kablosunu bulamıyorsanız kapının iç tarafından çekip torpidonun arka tarafından böyle götürüp yeni bir kablo çekebilirsiniz. Yani hiç bulamadıysanız öyle bir işlem yapabilirsiniz. Ee, daha fazla böyle bilgi istiyorsanız da yorum kısmına sorabilirsiniz. Belki benim başıma gelmeyen, şu an başıma gelmeyen de sizin başınıza gelen şeyler olabilir. Bu yüzden yorum kısmında lütfen sorularınızı belirtin. Yanıtlamaya çalışırım. Evet, kablomuzu bulduk. Bunu da hoparlör kablosu olarak kullanacağız. Önce şuraya bir hoparlörümüzü takalım. Evet, hoparlörümüzün bağlantısını şu şekilde yaptık arkadaşlar. Birazdan zaten burada takacağım da en son hoparlör çalışıp çalışmadığını denedikten sonra yapacağım onu. Şöyle bağlantılarını yaptık. Kırmızıyı artı, beyazı da eksi olarak belirledim. Şurada da aynı şekilde kırmızıyı artı, beyazı eksi olarak belirleyeceğim. Yine hoparlör soketine bağlayacağım. Şuna yeşile bağlayacağım arkadaşlar. Tekrar deminki gösterdiğimiz gibi şurada gördüğünüz gibi siyah çizgili kablomuz var. Bunu eksi yapacağız. Çünkü öyle oluyor. Bunu da artı olarak belirleyeceğiz. Bunların bağlantısını yapalım. Tekrar hoparlörümüz çalışıyor mu deneyelim. Evet, şu şekilde bağlantıları yaptık. Bunu birazdan eğer hoparlör çalışıyorsa bantlayacağız. Arkadaşlar başınıza e, çok sık gelmez ama gelirse eğer, mesela bu kablo bir yerden kopuk. Şu arka taraftan bir yerden koptu. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. Ee, hani hoparlör çıkışı arızalı değilse, çünkü bir ihtimal daha var. Şimdi hoparlör çıkışı arızalı. Bu yeşil olan diyelim ki arızalı. Buradan çıkış vermiyor. Beyaza deneyin. Beyaz da vermiyorsa griye deneyin ki verecektir. Vermiyorsa eğer bu kablo kopuktur arkadaşlar. Bu kırmızı siyah ve şey, e, beyaz kablo kapıya doğru giderken, hoparlöre doğru giderken bir yerinden kopmuş, bir yerinden zedelenmiştir. Bunu değiştirmeniz gerekecek. Başınıza gelmez ama gelirse eğer böyle bir problemle e, karşılaşırsanız böyle bir işlem yapmanız gerekiyor. Şimdi tekrar hoparlörümüzü ve soketimizi takalım. Evet, soketimizi tekrar taktık. Zaten böyle açıldı. Şöyle basalım. Evet, şu an ses oradan da geliyor. Şöyle yakınlaştırayım.
Evet, hoparlörümüz çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bağlantılar yaptığımıza göre geriye sadece bu kabloları bantlamak, hoparlörleri yerine takmak kaldı. En sonda kasasını, şurada kasası görünüyor. Kasasını buraya yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı yaptık. Bir detaya daha dikkat etmenizi istiyorum. Benim arabamda dediğim gibi iki tane hoparlör var. Sizin arabanızda da iki tane hoparlör olursa ve ikisini kullanmanız gerekirse, şu çıkışların ikisini kullanmanız gerekirse, ben gördüğünüz gibi yeşil ve moru kullandım. İki tane daha çıkış boşta oluyor. Bunların da normalde hoparlör çıkışı, yani buradan normalde ses veriyor şu an. Ama bizde hoparlör olmadığı için bağlamadık. Bunları güzelce bantlamanız gerekiyor. Ben birbirine temas etmeyecek şekilde bantladım. Siz de temas etmeyecek şekilde bantlamanız gerekiyor. Yoksa bunlar birbirine değerse sesiniz yani kesik de gelebilir. Tamamen de ses gelmeyebilir. Bu bağlantılara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ucu açık hiçbir kablo bırakmayacaksınız. Hepsini bantlamanız lazım. Öyle bir e, özetlemiş olayım. Şöyle radyo antenimiz de burada. Bunu da bağlayacağız. Şu an kasayı bağlama işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Burada Tofaşlarda bildiğim kadarıyla farklı bir durum var. Şurada bir çerçeve olması gerekiyor. Şimdi o çerçeveyi ben takacağım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir çerçevemiz var. Bunlar e, Tofaş'a uyumlu. Ve bu çerçevenin olması gerekiyor galiba, teybin e, çok oynamaması için. Şimdi bunu bağladık. Kasamızı takacağız arkadaşlar. Evet, kasamız bu şekilde. Yani ben tek tek detaylı şekilde gösteriyorum. Belki çok basit bir işlemdir ama şöyle bu çerçeveye taktık arkadaşlar. Şuralardan yerleri var gördüğünüz gibi. Şuralardan bastırarak arabanızın kendi kasasına monte etmeniz lazım bunu. Böyle güzel monte edin ki çok teyp oynamasın. Evet, bağlantımız tamam arkadaşlar. Sadece yerine oturtturmak kaldı. Şöyle hemen bir tane U S B buldum. Onu deneyelim. Gördüğünüz gibi ses geliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Tekrar kapatayım. Bu arabanın zaten hoparlörleri normalde on üç santim olması lazım ama ben e, arabada var diye on santim hoparlör taktım. E, bunlar çok kalitesiz. Bunlar on üçlerle değişecek. Arkalara da iki tane büyük ihtimalle hoparlör takacağız ki böyle ses biraz daha kaliteli olsun. Şu an çok kalitesiz ve kötü geliyor. En azından bağlantımız bu şekilde olmuş oldu. Yerine bağlayalım. En son da pandizotlarımızı bağlayacağız. Onlar başka bir videoda olacak. Bu arada ben bu arabayı topluyorum arkadaşlar. Bu, bu araba proje arabası. Teyp takmada bunun bir ekstra videosu olmuş oldu. Teybimiz bu şekilde. En son bağlantıları yapalım. Kasasını yerine takalım ve bitirelim. Hoparlör kablolarını kapıya takmadan önce arkadaşlar şu görmüş olduğunuz soketler normalde böyle e, korumalı oluyor. Korumalı plastiği oluyor ama bunlarda yok. Bunları birbirine değmemesi için ve arabanın şasisine değmemesi için bantlamanız gerekiyor. Bunları bantlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bantladık. Böyle bantlanması gerekiyor ama sıfır hoparlör alırsanız böyle bir işlem gerekmiyor arkadaşlar. Onların kendi koruma plastikleri var. Biz ikinci el kullandığımız için bu şekilde bir işlem yaptık. Teybimizin bağlantısı tamam arkadaşlar.
Şunu da çıkaralım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Belki.